Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Küçük Prens hikayesinin devamını okuyacağım sizlere. Eğer birinci bölümü izlemediyseniz yukarıdan birinci bölümü izleyip sonra da bu videoya devam edebilirsiniz. Şimdiden iyi dinlemeler. Her geçen gün bir şeyler öğreniyordum. Küçük Prens'in gezegeni, oradan ayrılışı, yolculuğu üstüne. Rastgele söylediği sözlerden yavaş yavaş ortaya çıkıyordu bunlar. Böylece üçüncü günü Baobab dramını öğrendim. Bunu da gene koyuna borçluyum. Küçük Prens birden büyük bir kuşkuya kapılmış gibi sordu. Koyunların ağaç fidanlarını yediği doğrudur, değil mi? Evet, doğrudur. Ha, iyi diye sevindi. Koyunların ağaç fidanlarını yemesinin neden bu kadar önemli olduğunu anlamıyordum. Ama Küçük Prens, öyleyse koyunlar baobapları da yer diye ekledi. Baobapların fidan değil, kilise boyunda ağaçlar olduğunu anlattım. Bir sürü fil götürse bile bir tek baobab ağacının hakkından gelemeyeceğini söyledim. Bir sürü fil fil sözüne çok güldü. Üst üste mi bindireyim filleri? Sonra düşündü ve dedi ki, ama baobaplar o boya gelmeden küçük olur. Orası öyle ama şu senin koyunlar küçük baobapları niye yesin istiyorsun? Bunun nedeni besbelliymiş gibi. Burada anlaşılmayacak ne var diye karşılık verdi. Nereye varmak istediğini anlamak için epey kafa yordum. Öyle ya, Küçük Prens'in gezegeninde her gezegende olduğu gibi faydalı otlar da zararlı otlar da vardı. Elbette ki faydalı otun tohumu faydalı, zararlı otun tohumu zararlı olur. Ama tohumlar görülmez. Toprağın altında uyurlar mışıl mışıl. Ta ki günün birinde birinin aklına eser, uyanır. O zaman da gerinir. Güneşe doğru önce incecik, sevimli ve zararsız bir filiz sürer ürkekçe. Bir turp ya da bir gül filizi ise bu, varsın istediği kadar büyüsün. Ama zararlı bir bitki ise onu görür görmez koparmak gerekir. Küçük Prens'in gezegeninde korkunç tohumlar da varmış. Baobab tohumları. Yüzeyine dal budak salmış bunlar. Baobapsa öyle bir bitki ki erken davranmazsan bir daha baş edemezsin onunla. Gezegenini baştan başa sarar, kökleriyle delik deşik eder. Hele gezegen küçük, baobaplar da çok olursa çatlatırlar gezegeni. Küçük Prens daha sonra bu bir kendini sıkıya sokma işidir. İnsan her sabah elini yüzünü yıkadıktan sonra gezegenine çeki düzen vermelidir. Baobaplar filizlenirken gül fidanlarına çok benzerler. Onun için birini öbüründen ayırt eder etmez hiç vakit kaybetmeden baobapları söküp atmayı iş edinmeli. Oldukça sıkıcı bir iş bu ama çok kolay. Bir günde bu mesele bizim oradaki çocukların kafasına iyice girsin diye güzel bir resim çizmemi söyledi. Çünkü diyordu, günün birinde geziye çıkarlarsa işlerine yarayabilir. Kimi zaman bugünün işini yarına bırakmak zararsız olabilir ama baobab konusunda gecikme hiç şaşmaz, bela getirir. Bir gezegen bilirim. Üstünde tembelin biri otururdu. 3 baobab fidanını oluruna bırakmış da Ben o gezegeni Küçük Prens'in bana anlattığı gibi çizmeye çalıştım. Öğüt verir gibi konuşmaktan pek hoşlanmam. Ama baobab tehlikesi o kadar az biliniyor, yolu bir yıldıza düşecek olanın başına öyle büyük dertler açabilir ki bu kez hiç sakınmadan çocuklar baobablara dikkat ediniz diye sesleneceğim. Öteden beri küçük dostlarımın da benim de hiç farkına varmadan geçirdiğimiz tehlikeyi haber vermek içindir ki özene bezene çizdim bu resmi. Verdiğim öğüt çektiğim zahmete değer. Bu resme bakarken belki sorarsınız kendi kendinize. Neden bu kitapta hiçbir resim baobab resmi kadar gösterişli değil? Nedeni basit. Bütün resimlerimin böyle olmasını isterdim ama elimden gelmedi. Oysa baobab konusunda üstün bir güç itti, esinledi beni. Ah, küçük prens, ne üzüntülü küçük bir hayat sürdüğünü yavaş yavaş anladım. Uzun zamanlar senin tek eğlencen güneşin batmasını seyretmekmiş. Buluşmamızın 4. günü sabah sen bana, güneş batışlarını severim, gel bir güneş batması seyredelim dediğin zaman bunu anladım. Güneş batması mı dedim. Daha vakti değil ki, beklemen gerek. Ne bekleyecekmişim? Güneşin batma saatini. Önce çok şaştın. Sonra kendi kendine güldün. Ben hep gezegenimde sanıyorum kendimi dedin. Öyle ya, herkes bilir ki Amerika'da öğle oldu mu Fransa'da güneş batar. O anda şıp diye Fransa'ya gidebilsek güneşin batmasını seyredebilirdik. Ama ne yazık ki Fransa çok uzak. Sen, küçük prens, gezegeninde sandalyeni biraz öteye çeker, istediğin saat güneşin batmasını görürdün. Biraz sonra da bir gün 44 kez güneşin battığını gördüm dedin. Biliyor musun, insan böyle üzgün oldu mu güneşin batışını seyretmekten hoşlanır diye ekledin. O gün öyle üzgün müydün diye sordum ama küçük prens hiç cevap vermedi. 5. günü yine koyun sayesinde küçük prensin hayatındaki sırrı öğrendim. Birdenbire hiç sırası değilken uzun zamandan beri sessizce düşündüğü bir meseleyi açar gibi koyun ağaç fidanı yerse çiçek de yer değil mi diye sordu. Koyun ne bulursa onu yer dedim. Dikeni olan çiçekleri de yer mi? Evet, dikeni olanı da yer. Öyleyse dikenler ne işe yarar? Hiç bilmiyordum. O anda da motorumun sıkışmış bir vidasını sökmeye uğraşıyordum. Çok dertliydim. Motordaki bozukluk çok önemli görünüyordu. İçme suyumuz da günden güne azaldığından geleceği karanlık görmeye başlamıştım. Dikenler ne işe yarar? Küçük Prens bir soru sordu mu vazgeçmezdi. Vidaya çok sinirlenmiştim. Rastgele bir cevap verdim. Dikenler hiçbir işe yaramaz. Çiçeklerin kötü huyundan doğar. Aa! Kısa bir sessizlikten sonra kin dolu bir bakışla inanmam dedi. Çiçekler zayıftır, saftır. Tehlikelere karşı koymak için ellerinden geleni yaparlar. Hem onlar dikenleriyle kendilerini çok güçlü sanırlar. Hiç cevap vermedim. O anda şu vidayı sökemezsem çekiçle uçururum diye düşünüyordum. Hem sen inanıyor musun ki çiçekler? Yok yok, hiçbir şeye inandığım yok. Aklıma geleni söyledim. Hem ben ciddi şeylerle uğraşıyorum. Küçük Prens dona kaldı. Ciddi şeyler.
Elimde çekiç, parmaklarım makine yağıyla kapkara olmuş, hiç beğenmediği o uçakla uğraşıyordum. Bir an baktı. Sonra, sen de büyükler gibi konuşuyorsun dedi. Biraz utanmıştım. O ise acımadan sözünü tamamladı. Her şeyi birbirine karıştırıyorsun. Kafan darmadağın. Çok kızmıştı. Başını sallıyor, altın sarısı saçları rüzgarda uçuşuyordu. Ben bir gezegen bilirim. İçinde al yanaklı bir bay oturur. Ömründe bir çiçek koklamamış, bir yıldıza bakmamıştır. Hiç, hiç kimseyi sevmemiştir. Yalnız toplamalar yapar, o da senin gibi sabahtan akşama kadar ben ciddi bir adamım, ben ciddi bir adamım, ciddi bir adamım der durur. Çok da övünür ama adam değil ki o, mantardır. Nedir? Mantar. Küçük prens öfkesinden sapsarı olmuştu. Milyonlarca yıldan beri çiçekler diken salar, milyonlarca yıldan beri de koyunlar çiçekleri yer. Hiçbir zaman hiçbir işe yaramayan bu dikenleri neden bıraktıklarını anlamaya çalışmak ciddi değil de nedir? Koyunlarla çiçeklerin savaşı önemli değil de o al yanaklı şişko bayın toplamaları mı daha ciddi, daha önemli? Ve ben bu dünyada bir çiçek tanıyorsam, biricik bir çiçek, benim gezegenimden başka bir yerde bulunmayan bir çiçek ve günün birinde bir koyun gelip de ne yaptığını bilmeden o çiçeği koparıp yerse önemli değil mi? Yüzü kızararak ekledi. İnsan binlerce, onlarca yıldızın birinde yaşayan eşsiz bir çiçeği, tek bir çiçeği seviyorsa, yıldızlara bakmakla bile mutlu olur. Çiçeğim oralarda bir yerdedir der. Ama koyun çiçeği yerse sanki yıldızların hepsi birden sönüverir. Bu da mı önemli değil? Daha ileri gidemedi. Birdenbire hıçkırıklarla ağlamaya başladım. Karanlık çökmüştü. Aletlerimi fırlatıp attım. Bana çekiç, vida, susuzluk, ölüm vız geliyordu artık. Yıldızın, gezegenin birinde, benim gezegenim olan bu dünyada bir küçük prens vardı. Onu avutmak gerekti. Onu kollarımın arasına aldım. Salladım. Üzülme, sevdiğin çiçeği koruruz. Koyuna bir burunsallık çizerim, çiçeğine bir zırh çizerim. Sana ne diyeceğimi şaşırmıştım. Çok beceriksiz buluyordum kendimi. Küçük prense nasıl yaklaşayım, onu nasıl avutayım bilmiyordum. Şu gözyaşı dünyası öyle esrarlı bir dünya ki. Az sonra bu çiçeği daha yakından tanıyabildim. Küçük Prens'in gezegeninde her zaman bir sıra yapraklı basit çiçekler bitermiş. Bunlar az yer tutar, kimseyi rahatsız etmezlermiş. Bir sabah çimenler içinde görünüverirler, akşama kaybolurlarmış. Ama bu çiçek günün birinde nereden geldiği belli olmayan bir tohumdan doğuvermiş. Küçük Prens öbür bitkilere benzemediği için gözetlemiş durmuş onu. Sakın yeni bir çeşit baobab olmasın diyormuş. Ama filiz çok büyümeden çabucak çiçek vermeye hazırlanmış. Kocaman bir goncanın bitmesini seyreden küçük prens bundan bir mucize doğacağını sezinliyormuş. Yeşil kabın içine çiçek boyuna süsleniyor, hazırlığı bir türlü bitmiyor. Renklerini özene özene seçiyor, yavaş yavaş giyiniyor, yapraklarını bir bir yerleştiriyor. Gelincikler gibi buruşmuş bir elbiseyle meydana çıkmak istemiyor. Bütün güzelliğiyle pırıl pırıl doğmak emelinde. Evet.
Çok süsüne düşkündü bu çiçek. Bu yüzden gizli gizli süslenmesi günlerce sürdü. Sonunda bir sabah güneş doğarken kendini gösterdi. Güzel olmak için bu kadar özenip bezendikten sonra esneyerek "Aman daha uykumu alamadım, üstüm başım berbat, yüzüme bakılacak gibi değil" demez mi? Küçük prens hayranlığını gizleyemedi. "Ne güzelsiniz" dedi. Çiçek ince bir sesle "Güzelim değil mi? Hem ben güneşle birlikte doğdum" dedi. Küçük prens bu çiçeğin pek alçak gönüllü olmadığını anladı. Ama o kadar dokunaklı bir hali vardı ki. Çiçek, "Kahvaltı saati gelmiş olacak" dedi. "Beni unutmasanız." Küçük prens utandı. Çabucak gitti bir kova taze su getirdi. Çiçeğe sundu. Çiçek ilk gününden onu üzmeye başlamıştı. Alıngan, kendini beğenmiş bir çiçekti. Örneğin bir gün dört dikeninden söz açarak küçük prense "Varsın gelsin kaplanlar" demişti. "Vız gelir pençelere." Buna karşılık küçük prens, "Gezegenimde kaplan yok. Hem de kaplanlar ot yemez ki" demişti. Çiçek de yavaşça "Ben ot değilim" diye cevap vermişti. "Affedersiniz. Kaplanlardan hiç korkmam ama hava akımlarından çekinirim. Bir paravanınız yok mu sizin?" Küçük prens de hava akımlarından çekinmek olacak iş mi bir bitki için diye düşündü. Bu çiçek de pek nazlı. Geceleri üstümü bir cam kavanozla örtersiniz. Burası çok soğuk. Hiç iyi yerleşmiş değilsiniz. Benim geldiğim yer ama sözünü bitiremedi. O, küçük prensin gezegenine tohum olarak gelmişti. Öbür dünyalardan bir şey görmüş olamazdı. Çiçek, beceriksizce kurduğu bu yalanı tutturamadığı için utandı. 2-3 defa öksürdü. Küçük prensi suçlu çıkarmak emeliyle sinirli sinirli, "Hani o paravan?" diye sordu. "Gidip getirecektim ama konuşuyordunuz da." Çiçek daha sert öksürmek için kendini zorladı. Küçük prense vicdan azabı çektirmek istiyordu. Böylece küçük prens sevgisinden gelme iyi niyetine rağmen çiçekten kuşkulanmaya başlamıştı. Tek tük önemsiz sözleri ciddiye almış, üzüm üzüm üzülmüştü. Bir gün bana, "Onu dinlemeseydim keşke" dedi. "Çiçeklere kulak asmamalı, onları seyretmeli, koklamalı sadece. Benimki gezegenime mis gibi kokular saçıyordu. Ama ben tadına varamadım. Şu kaplan meselesine canım sıkılacağına gülüp geçmeliydim." Daha da açılarak, "Hiçbir şey anlayamadım" dedi. "Söylediğine değil yaptığına bakmalıydım. Kokular saçıyor, içimi açıyordu. Ne diye bıraktım gittim onu. Nazlandığı halde beni sevdiğini anlamalıydım. Çiçeklerin bir günü bir gününe uymaz. Ama ben gençtim, toydum, sevemedim onu. Kaçmak için bir yaban kuşu sürüsünün göçünden yararlandı sanıyordum. Gideceği gün erkenden gezegenini düzenledi. Yanardağlarının içini süpürdü. Lav püsküren iki yanardağı vardı. Sabah kahvaltısını ısıtmak için çok işe yarıyordu bunlar.
Bir de sönmüş yanardağı vardı. Ama ne olur ne olmaz onun da içini sildi. Temiz tutulunca yanardağlar yavaşça ve sürekli olarak yanar, patlamaz. Biz kendi dünyamızda yanardağlarımızı temizleyemeyiz. Boyumuz yetmez bu işe. Onun içindir ki başımıza dert açarlar. Küçük prens biraz üzülerek yeni bitmiş baobab filizlerini de kopardı. Bir daha dönmeyeceğini sanıyordu. Günlük işleri o sabah pek hoşuna gitti. Çiçeğini son defa sulayıp cam altına koymaya hazırlanırken gözyaşlarını zor tuttu. Hoşça kal dedi çiçeğe. Çiçek cevap vermedi. Hoşça kal. Çiçek öksürdü ama soğuk algınlığından değildi bu kez. Neden sonra budalalık ettim dedik. Bağışla beni, mutlu olmaya çalış. Küçük prens çiçeğin ona çıkışacağını sanmıştı. Cam şişesi elinde şaşkın şaşkın bakıyordu. Çiçeğin bu tatlı uysallığına bir türlü akıl erdiremiyordu. Evet, seni seviyorum dedi çiçek. Anlatamadım. Suç bende. Önemi yok. Ama sen de benim kadar aptalmışsın. Mutlu olmaya çalış. Bıraksana şu camı elinden. İstemiyorum onu artık. Ya rüzgar? O kadar da nezle değilim. Gecenin serin havası iyi gelir. Çiçek değil miyim? Ya hayvanlar? 2-3 tırtıl gelmiş ne çıkar? Onlara katlanmalı ki kelebeklerle tanışayım. Kelebekler pek güzelmiş. Sen gittikten sonra bari onlar gelsin beni görmeye. Büyük hayvanlardan da korkmam. Dikenlerim var diyerek dört dikenini gösteriyordu safça. Sonra da ne sallanıp duruyorsun öyle? Haydi kararını verdin, gideceksen git artık. Gözyaşlarını belli etmek istemiyordu. Öyle gururlu bir çiçekti ki. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Küçük Prens'in maceralarını dinlemek için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.